Meteoroloji Ege ve Marmara için fırtına uyarısı yaptı. Çanakkale'de tedbir için feribot seferleri iptal edildi. Çanakkale'ye gidelim şimdi. Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Gezen bize son durumu aktaracak. Hala etkili mi fırtına?
Evet Senem, sabahtan bu yana her geçen dakika şiddetini biraz daha arttıran bir lodos fırtınası etkili Çanakkale'de. Daha çok Kuzey Ege Denizi'nde o fırtına var ama Çanakkale Boğazı'nda da lodosun kuvvetli estiğini görebiliyoruz. Şu anda kameraman arkadaşım da size o Çanakkale Boğazı'ndaki lodos fırtınasını göstersin. Meteoroloji aslında dünden yapmıştı Çanakkale için lodos fırtınası uyarısını ve özellikle de Kuzey Ege Denizi'nde saatteki hızının 75 kilometre ile 90 kilometre arasında değişeceğini belirtmişti. Gerçekten de kuvvetli esen bir lodos fırtınası ve deniz üzerinde oluşan dalgalar söz konusu Çanakkale'de. İşte bu lodos fırtınası nedeniyle de Gestaş firması Çanakkale Boğazı'yla adalar hattında yolcu ve araç taşıyan Gestaş firması da meteorolojinin yaptığı uyarının hemen ardından daha dün akşam bugün yapılacak olan Gökçeada ve Bozcaada feribot seferlerinin tümünü iptal etmişti. Bu nedenle de şu anda Çanakkale'de özellikle Bozcaada Geyikli hattında ve Gökçeada Kabatepe hattındaki feribot seferleri yapılamıyor diyelim. Yine aynı şekilde Çanakkale Boğazı'nda etkili olduğunu söylemiştik rüzgarın. Ancak o rüzgar şu anda henüz fırtınaya tam dönüşmüş değil. O nedenle de Çanakkale Boğaz hattındaki Çanakkale Eceabat, Çanakkale Kilitbahir ve Lapseki Gelibolu arasındaki feribot seferleri şu an için olumsuzluk yaşanmadan yapılıyor. Ama şu an için diye bir virgül koyuyorum çünkü gün içerisinde şiddetini biraz daha arttırırsa lodos fırtınası, o nedenle Çanakkale Boğaz hattında da olumsuzluklar ve aksamalar yaşanabilir diyelim. Çanakkale'de ılık bir hava var aslında. Ancak balıkçılar sahillere akın etmiş durumda bu nedenle de. Sahillerde balık tutmaya çalışıyorlar ama rüzgarın şiddetli estiğini yine belirteyim ben size. Özellikle bizim bulunduğumuz bu noktada da kuvvetli bir rüzgar esiyor. Yine son noktayı da şöyle koyalım. Çanakkale Boğazı'ndan geçen transit gemiler var. O gemiler için de herhangi bir olumsuzluk şu an için söz konusu değil. Bir aksama yaşanmıyor. Sadece Gökçeada ve Bozcaada'ya gün içerisinde deniz ulaşımının sağlanamadığını ve akşama kadar da sağlanamayacağını belirtip sözü tekrar merkeze size bırakalım Senem.
Burak Gezen, teşekkürler, kolay gelsin.